Benzeri çok, daha iyisi yok. Su musluktan içilir. Aura Sebilon Unique.
Sonra Ovacık'la Hozat ilçeleri arasındaki Karaoğlan mevkinde meydana gelen olayda İl Jandarma Komutanlığı'na ait zırhlı askeri araç kontrolden çıkarak uçuruma yuvarlandı. Kazada 5 askerimiz yaralandı. İhbarla bölgeye sağlık, AFAD, jandarma arama kurtarma ve UMKE ekipleri sevk edildi. Yaralı askerlerden 3'ü Skorsky tipi askeri helikopterle Tunceli Devlet Hastanesi'ne kaldırılarak tedavi altına alındı. Diğer yaralılar Elazığ Fırat Üniversitesi Hastanesi'ne sevk edildi. Acı haberi İçişleri Bakanı Ali Yerlikaya sosyal medya hesabından duyurdu. Tunceli Ovacık ilçesinde görev esnasında zırhlı aracın devrilmesi sonucu jandarma uzman çavuşlarımız Ömer Eroğlu, Mehmet Aykanat, Orhan Burak Büyükçaylı ve jandarma uzman onbaşımız Doğan Kızılateş şehit oldu. Kazada jandarma asubay çavuş Muhammed Koyuncu yaralanmıştır dedi. Biz de bir kez daha tüm şehitlerimize Allah'tan rahmet, yaralı askerlerimize acil şifalar diliyoruz.